Hepinize selamlar sevgiler. Kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar.
Kapı.
Bugün sizlerle Kazım ben ve Enes oynayacağız. İnşallah güzel bir maç olur. Beyler altımızda bir adam var. Hemen onu yemek için şu yukarı bir çıkayım.
Benim oyun baktı olduğu için neyse.
Oo, pompalı buldum, tamam. Bu nereye atladı? Burada bir yana atladı bu.
Vallahi ben bir silah bulsam buna dalacağım da. Oyun baktı.
Arkaya mı gitti lan bu?
Kaç kişiydi Ramazan, ben göremedim.
Tamam, benim oyunum çok bakta bu haritaya giresi gelmiyor.
Üç seviye çanta o. Ama bir
Beyler dikkat edin, şurada bir adam var ha.
Marked a location.
bana bunlar lazım değil oğlum bana. Aa, famas buldum.
Oo bak ben şurada bir A K buldum, görmüş.
Famas buldum, şatkan buldum.
Beni öldürürler böyle abi.
Ben böyle dalarım hacı.
Bekleyin, çatıya bir çıkayım ben şöyle. Ha. Pompalı dursun abi.
Uzi de buldum oğlum. Yemin ederim yaptım sana.
Yelek. Vallahi onu da buldum. A K buldum, gelin alın.
Yok abi ben alamam.
I got supplies.
Kazım A K al gel. Ben şuna bir bakayım ya, bu ne sıkıyor.
Uzi de buldum,
Lan adamı gördüm. Şu evin içinde.
Marked a location.
Hmm, o benim
Geliyorum senin yanına.
Şuraya dikkat edin ha, bakın oradaki çatıda herkes bizi görür.
Watch out.
Ha ben bu zaten buralardaydım. Ondan izleyeyim.
Sakın ha gitmeyin habersiz. Ama oğlum bunlar da herkes öldürmeye başladı.
Tamam Ramazan abi.
Vallahi adamı görüyorum.
Ben dalacağım bunlara ha. Arkamızda da var.
Birisine yedirdim, bir burada var bir burada var.
Marked a location.
Arkadakini dalalım.
Dalın arkamızdakine. İki numara bekle, bizsiz dalma, bizsiz dalma, bekle.
Aa bot var ya.
Birini ben yiyeyim, bırak.
Botu ben yedim. Aa kilimi çaldı köyden. Bot ya.
Ben öldürdüm onu.
Peki. Ramazan abi yanımızda bir adamlar var sanki.
Nerede öbür adam?
Şu taraflardan bot.
Buradan biri sıktı olmaz mı?
Evet şuradan birileri sıkıyordu.
Watch out.
Oradan mı?
Ha, abi bot oraya yöneldi.
Oğlum burada bir kişi daha sıkıyordu diyorum.
Arkamızda. Arkamızda bir tane daha var.
Hadi gidelim. Var mı bana vereceğiniz bir silah?
Valla Famas var bende.
Ramazan abi.
Bir de Uzi var. Dalma.
Yürü yürü yürü.
Dalma dalma bulaşma.
Keleşim var.
Keleş bende de var Kazım abi.
Merdi mermisi doksan tane var. Yok yüz yirmi.
Ben gidiyorum.
Hepsini şarjörleriyle dolu.
Durun ayak izi var sanki.
M dörtü ben bir alayım, geldim yanınıza.
Ananı şöyle.
Şuraya ben bir gireyim. Bekleyin, onu bana bırakın beyler.
Şöyle tara. Ana iki kişi gördüm.
Hani?
Gelin benim yanıma. Arkamızda.
Nereden sıkıyor lan bu bu?
Ana evin içindeler. Ana.
Gördüm birini şurada.
Ya beni yıktılar ya.
Bunu da yedim.
Beni
Aa, burada. Burada beni yedi.
Yedim.
Adam.
Yerim.
Adam. Beni bitirdi.
Kazım kurtar şu Enes. Aha. Hayır durun.
ben yıktım.
Ya adam.
Durun çıkın.
Ramazan var.
Bot ya.
Bot mu?
Ramazan abi bir kere
Ramazan
Gelin abi şuraya bir ya.
toplamda altı, dört, beş kilimiz var Ramazan.
Of. Like atıp abone olursanız beni çok mutlu edersiniz.
Evet arkadaşlar.
Güzel vakti. Var ya sanki oynayan. Oğlum bana var ya M dört mermisi atın biriniz.
Dur Ramazan bu arada.
Kurtarın birbirinizi bir kurtarın.
Ramazan abi.
Kazım.
Enes kurtar Kazım'ı. Enes'i. Ben şu adamlardan.
Verin lan bir.
Botlar çok güzel galiba. Ramazan'a bana M dört yüz mermisi bırak. M dört yüzü ben alayım. M dört yüzü ben.
Var oğlum bende M dört.
Evet burada keleş var almak isteyen.
Bende var keleş bende.
Ben Uzi ile M dört.
Gelin oğlum ben burada da birini baydım.
Ya abi kimde kit var? Vallahi kitim yok ya.
Gel Enes bakalım mı?
Vallahi Enes bende de yoktu.
Vallahi bende de yok.
Bende.
Kazım da.
Evet arkadaşlar burayı temizledik ve şimdi gidiyoruz da. Kitimiz de yok. Şu drop şu tarafta, hemen gidelim.
Tamam abi geliyorum. Geliyorum ama atlayamıyorum ya. Geliyorum.
Bakın önümde.
Tamam. Ya onu da kaldır.
Tamam yedim, botmuş lan vallahi bot.
Ya kaldır ya.
Ya arkamızdaki adamlar gelecek.
Boş verin ya.
Bir, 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 bir.
Beyler. Oha bana çok vurdu, bana çok vurdu. Lan. Oğlum kitim yok. Yelek zaten bitik. Ben bu adamlarla karşı çıkamam ki. Beyler onlara bir pusu yapmalıyız. Gelin. Kazım. Vallahi Enes bitti. Ne yapalım, kaç. Yelek canımız yok. Yeleğimiz yok. Biz bu adamlara başka bir iş bulmalıyız. Yoksa bunlar bizi bitirir. Adamlarda A V M ile M K var lan. Evet arkadaşlar kaçmak zorundayız.
Adamlar biz bitirir bitirir.
Çünkü yeleğimiz yok. Canımız yok. Bakabilirsiniz. Evet arkadaşlar Kazım da çıktı. Ee, çıkması gerekiyordu. Hemen şu ikisini. Bak bak. Hem baymışım hem de gidiyorsun arkadaşım. Bir daha çıkar mısın ne olur? Bak arkamdan adam sıkmazsa onu bitirdim. Evet arkadaşlar onun canı bayağı bir az ama ondan öne geçmeli.
yedi kilimiz var. Enes'in de aldığıyla birlikte. Hayır. O arkada da biri var. Nasıl? Ya ben onu nasıl yiyemedim ya? Canına bakmalıyım. Allah öldü Enes canına bak.
Ya bakıyorum.
Ne canı bu oğlum? Ben bunu bitirdim ha, biliyor musun? Ya arkamdakilerden korktuğum için daldım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yedi kill'i ben aldım. Bir kill Enes almış. bin yüz elli üç hasarla ben. Yani bin iki yüz hasara taplamışız. on bir dakika sürmüş maçımız. Like atıp abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Bu maçta böyle geçti. Görüşürüz. Let's go.